Merhaba arkadaşlar, Tnakres Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Niye kaçtığımı merak ediyorsanız şu topluluktan. Çünkü topluluk sürekli ya vuruyor. Ne oldu, niye durdun?
Ya yumurta pişiriyor.
Niye durdun, geliyordun. <laughs> Ya da tavayla sizi kovalıyor.
Ben yumurtamı pişirdim.
Ya ta- tavayla kovalıyorlar arkadaşlarınız sizi.
Ben, ben yumurtamı pişirdim abi. <laughs>
Yani enteresan enteresan şeyler. Erkin'e de buradan selamlar. Ee, bugün Toretto Fatih'imle beraberim. Anlaşılageldiği üzere. Aslında biz bir iki el attık. Yani ee, biraz önce vallahi aynı yere atlama bu sefer, kurban olayım.
Nereye atlayalım?
Yani bir elime bir silah alayım, bir şeyler giyeyim, bir lootumu bir sağlama çevireyim, ondan sonra çatışalım.
Atlayalım.
Niye böyle diyorum arkadaşlar? Çünkü biraz önce girdik biz e, oyuna iki defa üst üste hem de. İki defa üst üste. Nereye atlamıştık hacı biz? Golden Square'e mi atladık?
<clears throat> Trap Press.
Nereye atladık? Neyse oraya atladık da elimize elimize silah almadan indirdiler.
Trap Press.
Bir de benim internette şu anda bir e, hattımda bir sıkıntı var. Sürekli laglanıyor falan. Yani ciddiyet, internette ciddiyet arıyoruz ama olmuyor. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi vurdu. Vur topa, topa vur, topa vur, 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 vur topa vur. Yani ciddiyet yok arkadaşlar yani <laughs> yapacak bir şey yok. Oy, oy. Ciddiyet olmayınca olmuyor tabii. Her şey ciddiyet. Neyse elime bir silah aldım. Az da olsa kötü de olsa.
Kimse yok burada ya zaten.
Hoppa. Vallahi üçlük kask aldım hacı ben. Yani söyleyeyim. Üçlük kaskım var. Ayrıyeten ee, yükseltmem var.
Aa, kimse yok demiştim değil mi? Direkt nazar değdi.
Harbi mi diyor? Öldüm deme.
Ölmedim de bir numara düştü.
Adamları görmüyorum yalnız. Nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Dağdalar. Ben bir numaraya gidiyorum. Yukarıdaki dağdalar. yüz yirmi yönündeki.
Şimdi de bana sıkıyorlar. Tutturamadılar ama. Adamlar hala orada bu arada.
Aynen aynen gördüm.
Bir gösterse göstermiyor ki. Yani gösterdi tamam. Allah. Adam iyi oynuyor ha. Çok güzel kaçıyor.
Güzel kaçar, güzel kaçar bunlar. Bende dürbünün namına da bir şey yok ya.
Oo no oğlum neyle vuruyor lan bu? Şuna bak anasını satayım.
Bugün bizde bir kısmetsizlik var ya. Dur bakalım hayırlısı. Bugün var üstümüzde bir kısmetsizlik var bugün. Yani tuhaf bir şekilde kısmetsiziz bugün.
Allah Allah. Bu sefer de iki numara gitti.
Ee, arkamızdan peşliyorlar hacı bizi. Dikkatli ol. Başka bir grup geldi. Onlara doğru gidiyorum ben şu anda.
Hah, birini çektim. Tamam.
Nereye kayboldu? Fatih, benim olduğum yerin ön tarafında da birileri var. Peçlendik, haberin olsun.
Geliyorum sana.
Ben şu anda o, o gören bana doğru gelme.
Geliyorum sana. Arkandayım şu an.
Bu, burada bir yerde bir adam var. Nereye kayboldu bilmiyorum. Kayboldu.
Bot olma şansı yok mu?
Yok. Öteki de ağacın orada. Ee, benim en son Allah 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 Allah.
Bir işaret.
Lan oğlum kim sıkıyor bana? Ha dağda gördüm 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 gördüm.
Abi dağdalar bak şuradalar.
Gördüm de acık geç oldu ya. Neyse Allah'tan ölmedik. Bas şu sağlığı. Ya dürbün yok. Dürbün olsa biraz daha renkli olacak da.
Diğer adamlar nerede?
Valla diğer adam burada bir yere kayboldu ama nereye kaybolduğuna dair bir fikrim yok şu anda. Görmedim de. O adam onu niye vurmadı acaba da bize bıçağını beledi, onu da anlamadım.
Numaralar ne kadar düştü ya. Allah'ım yarabbim.
Çıkar lan kafanı. Çıkar kafanı. Çıkarmıyor ya. Gel gel hadi bir, bir nokta daha ver hadi. Bir tane nokta ver bana sıkmam için hadi. Bir tane nokta ver hadi. Aha. Fatih adam oraya doğru sağa doğru kaçıyor birader.
Sağ soldaki dağ bayıldı.
Onu işaretlediydim zaten. Onu aldığın iyi oldu.
Sen kimi demiştin abi?
Hayır hayır hayır. Ee, sola şey sağa doğru, oradan sağa doğru yart, yart şey yaptı kendini. Uzattı.
Sen neredesin şu anda ya?
Ben de arkadayım, öne gelmedim.
Ayak sesi duyuyorum. Bana çok yakın yerde ayak sesi var. Aha. Birini aldım ben ama bunun bot mu yoksa başka bir şey mi çözemedim ne olduğunu.
Çok sıkıntı ya. Adamların yeri çok iyi.
Aynen.
Ben birini baydım ama kilimini gelmedi. Kaldırdı zaten muhtemelen de. Abi buradan arabayla çıkarız anca. Araba yok mu burada ya? Araba yoksa bile soldan dolaşacağız abi. Ben şöyle pardon sağdan. Sağa doğru gidiyorum.
Bana doğru gelmen lazım. Beraber gidersek daha iyi olur.
Sağa, sağa oyna. Sağ tarafa. Yani şu tarafa.
Tamam tamam, seni takipteyim ben şu anda.
Çünkü bizimkiler de o taraftan oynamış gitmiş bile.
Devam et abi sen, ben arkayı gözetleyerek geliyorum. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz işte yani. E, iki eldir acayip acayip işler oluyor. Yok benim ping seviyesi, yok bilmem ne falan filan derken.
Ve hiç lootum kalmadı sağlık namına falan.
Bende var, istiyorsan vereyim.
Şu evlere bakalım da abi, bulamazsam atarsın ya.
Tamam. Yalnız ee, Fatih ekran kas, kastı benim.
Ha bak. İşaretlediler.
Customize'a girdim ben.
Baydılar bizimkiler. Hı, kit buldum.
E, bas abi kendine kit bulduysan.
Yo yo canım full.
Dürbün falan bulursan ikilik haber ver bana.
Tamam. Bizimkilere doğru oynuyorum. bir ve iki numaraya.
Hı hı. Zaten ben e, sol çaprazındayım.
Tamam.
Bir yandan piramitleri kesiyorum, bir yanda sağ tarafı kesiyorum. Orada birileri var ama bu zabazingolar havada uçtuğuna göre orada birileri var. Zaten bir numara da orayı kesiyor galiba anladığım kadarıyla.
Olabilir.
Aa, arkadaş ikilik ikilik bir dürbün yok mu ya?
Al gel.
Nerede? Alırım. Nerede o? Heh. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi gel abi şuraya. Hemen şunu şuna tak. Güzel. Hemen geç şuna. Haydi bakalım. Lan. Kastı. Customize'a girdim. Neredesiniz ula? Fatih felaket kasıyor birader.
Nereden nereden nereden?
Arkada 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 arkada. Aha gördüm. Gördüm. Aldık aldık. Dürbün o hala kasıyor ya.
Var var. Bu, bayağı dolu burası.
Abi dört kişi biziz zaten. Şu anda on beş kişi var. O kadar dolu değil yani. İkişer takım falan var.
Aa bak şuraya iki tane sis atılmış. Bayıldı biri.
Oo felaket kasıyor abi. Muhteşem çatışma çıkacak. Hazırlıklı ol. En son gördüğüm yer. Yalnız onlar bize gelecek hacı. Alan bizden yana. Alan bizden yana idi.
Yine mi düştü bizim adam ya?
Aynen.
Geliyorum.
Ben daha yakınım, ben gideyim, bırak.
Tamam.
Söyle şuna da hareket etmesin ya.
Abi adam şu ağacın arkasına geçiyor. Geçti. Etrafını kontrol ederek git. Ben sizi uzaktan korumaya çalışacağım.
Tamam tamam.
Baydım. Tam sizi sıkıyordu vallahi.
Oğlum sağımdan da yiyorum ben ya. Lan. Söyle gelsin bana doğru.
Nereden sıkıyor bu ya? Deli oldum ya. Bayılan adamı sıkıyor ya. Bot herhalde abi.
Bot değil, bot değil. Bot değil, sağlam sıkıyor çünkü. En son şu çatıda gördüm, şu karşıki çatıda da.
Hah düştü alana herhalde. Alana düşen o muydu bilmiyorum da.
En son gördüğüm yer bak benim şurasıydı. Ondan sonra kaybettim. Aha buldum buldum buldum, adam buldum. Adam burada, önümde önümde.
Nerede nerede? Tamam. Bitti burası. Ulan gene arkalandık ya.
Bizim kaderimiz bu galiba ya. Düşen var mı bizden?
Düştüler, kurtarıyor şimdi. Evet, adamın işaretlediği yerde adam var.
Nereye işaretledi ki, ben bir şey görmüyorum. Ha.
Ulan kaçırdım adamı. Gözümün önündeydi. Ulan herifi vurdum. O herifi, o herifi alın. O herifi alın. O herifi alın. Bayağı bir şeyini götürdüm onu.
Aldı. Ben de bir tane baydım.
Bu kadar basit.
Uhu.
Bu kadar basit. Sonunda hak ettiğimizi, biraz önce yapamadığımızı yaptık. Fatih'cim teşekkür ederim.
Güzel güzel.
Keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Keyifli oldu. Gerçi iki üç kere senin e, azizliğine uğradık da. <laughs>
Aynen. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bizden şimdilik bu kadar olsun. Ee, bir dahaki videolara tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Ciao. Biz şimdi gidip bir e, dürüm mü yeriz? E, bazuka dürüm, bazuka dürüm mü söyleyelim lan kendimize?
Olur olur. Ben çorba içeceğim.
Bazuka dürüm. Ne içeceksin?
Çorba.
Çorba mı?
Evet.
Çorba ya aslında böyle bir saat falan daha. Saat kaç şu anda gerçi bilmiyorum da. Saat şu anda yirmi kırk beş. Yani böyle bir saat böyle bir on, on buçuk olsa dediğine ben de uyardım büyük bir keyifle. Neyse arkadaşlar, biz çorbamızı içmeye, size de kendinize bol bol dikkat etmeye çağırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao. Diyeceğim mi Fatih ciao diye?
Ben yapamıyorum onu ya.
<laughs> Lasciatemi cantare. Ciao.